Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ömer Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine köydeyiz. Nasip olursa tarla süreceğiz, ekin ekeceğiz. Ekin ekmeye hazırlık yapacağız inşallah. Pulluğumuzu evimize ayarladık. Yola çıktık. Allah kaza bela vermeden inşallah tarlamızı süreriz. Hep birlikte izleyeceğiz inşallah. Bu sene pulluklarımızı değiştirdik. on bir numara vardı. Çok ağırdı, çok büyüktü. Motora da ağır geliyordu artık. Şimdi dokuz numara açık ara aldık. Bunlar daha iyi. Hem fazla yer götürüyor, hem motoru yormuyor. Tarlaya geldik olduk arkadaşlar. Az ileride. Bazıları yerleri sürmüş, bazıları hala duruyor. Biz de bugün başlayacağız inşallah. Şöyle bir tarlamıza varalım da bir gizi falan çekelim. Ondan sonra hayırlısından işimize devam ederiz. Tabi herkes sürmediği için tarlalardan geçiyoruz. Tarla tarlanın yoludur derler. Biraz zor oluyor tabi. Çok sallıyor da. Kusura bakmayın artık, buralarda sallıyor. Hemen geldik ha şurası Allah'ın izniyle. Şuradan bir geçiş yapalım. Arkadaşlar buralar önceden su yatağıydı. Buralardan su akıyordu. Şimdi her yer kurudu. Su falan geldiği yok. Biz çocukken buralarda hayvan otlatırdık. Zor geçerdik bir taraftan öbür tarafa. Şimdi her yer kurudu. Dümdüz oldu. Toprak doldurdu, saman doldurdu zamanla. Tarlamıza geldik arkadaşlar. Burası bizim tarla. Burası aşağı yukarı otuz dakika falan.
Arkadaşlar ben bir çizi çekeyim. İlk çiziyi bir çekin. Ondan sonra görüşelim inşallah ya. Ya da belki beceririm. Bir deneyelim. Şöyle bir viteslerimizi ayarlayalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kaza bela vermesin inşallah. Yürüyelim. İlk çizimizi çekiyoruz hep birlikte arkadaşlar. Bu pullukları daha yeni aldık dedim ya. İlk defa sürüyorum ben. Daha doğrusu ben, ben ilk defa sürüyorum. Pulluklar da ilk defa tarlaya giriyor. Şu sürülmüş yerin yanı da bizim arkadaşlar. Şurası da bizim. Arkadaşlar ilk çizimizi çektik. Ben biraz süreyim, ondan sonra görüşürüz. Hiç topa çıkmıyor. Şuna bak maşallah. Şurada bir tane ufak var. Hepsi bu. Şuna bak. Çok güzel maşallah.
Arkadaşlar tarlamızı sürmeyi bitirdik Allah'ın izniyle. Bayağı sürdü. Beş buçuk saat sürdü. otuz da kariyer. Allah'ın izniyle şimdi öbür tarlaya gidiyoruz. Arkadaşlar çeşmeye geldim su doldurayım diye. Çeşme neredeyse hiç akmıyor. Sular hep çekildi. Herhalde her yerde böyle ya. Bu çeşme tamam hiçbir zaman güldür güldür akmadı ama bu kadar da azalmadı. Hiçbir zaman da en sıcak havalarda bile dinmez burası. Az az akar. Ama bu kadar hiç azalmamıştı. Ben ilk defa görüyorum bu kadar azaldığını. İnşallah temelli dinmez. En azından bak çalışanlar su içiyor. Hayvanlar gelip su içiyor. Burası ormanın kenarında bir yer. İşi bıraktık buraya geldik su alam diye. Çok az. Yani şu şişeyi doldurmaya kalsam herhalde bir saat anca dolduracak. Allah'ım bundan aşağı düşürmesin. Suları idareyle kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Burası çok eski bir çeşme. Ta benim çocukluğumdan beri var. Buradan manzara çok güzel arkadaşlar. Sizlere de göstermek istedim. Daha su dolduruyorum, tam gösteremiyorum. Çok eski bir çeşme. Belki elli altmış yıllık. Dedelerimiz yaptırmış. Of. Çam ağaçları mis gibi. Efil efil esiyor. Tarlada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar alıçlar olmuş. Oh mis gibi. Tam zamanı. Şuna bak güzelliklere, oh maşallah.
Oh, çok harika. Oo. Alıç sever misiniz arkadaşlar, alıç? Güzelliğe bak ya. Dalında organik. Vallahi mis gibi. O kadar işin arasında traktörü bıraktık geldik, burada alışıyoruz bak. Tarlada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar size bir kuş göstereyim ama gösteremedim. Geç kaldık herhalde. Gelirse tekrar göstereyim. Ha orada. Arkadaşlar yeni tarlamıza geldik. İnşallah burayı da sürüp eve gideceğiz artık. Burası ufak bir yer. İki dekar kadar falan. Her şeyimiz zaten hazır. Başlayalım inşallah. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Olmadı. Az koyuyormuşuz. Geri gelip bir daha koyacağız. Neyse ben şu işi halledip ondan sonra devam ederiz. Sürmeye başladık arkadaşlar burayı da. Burası ufak bir yer. Burayı da bitirdik mi Allah'ın izniyle köye gideceğiz. Artık karnımız acıktı. Akşama kadar çalıştık. Karnımızı doyuralım. Az önce göstereceğim dedim kuşun eşi de buradaymış arkadaşlar. Traktörün sesine o da kaçtı. Çok büyük. Yani aşağı yukarı kanat açısı iki metre falan var. Ne kuş olduğunu bilmiyorum. Kahverengi bir kuş, yırtıcı. Görürsem burada tekrar çekeceğim onu. Evde görüşürüz arkadaşlar. Kuşu görürsem de açarım. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar videoyu normalde köyde açacaktım ama şu meyvelere ne diyorlar sizde? Yorumlara yazın. Bizim burada gövem diyorlar. Dumlupınar'da. Kütahya Dumlupınar'da. Gövem. Tam olmuş. Mükemmel. Çok da harika. Böyle mayoş bir tadı var. Bayağı tatlanmış şimdi. Bizde buna gövem diyorlar. Sizde ne diyorlar? Tam olgunlaşınca ekşisi gitmiş. Çok güzel. Bu meyvelerden yiyelim derken işten kalıyoruz. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bu meyvenin adı sizde ne? Arkadaşlar işleri bitirdik. Köye geldik ama traktörü yerleştirirken videoyu açamadım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. İyi günler.